Arkadaşlar, bugün video çekmeye karar verdim. Çünkü ım, depolama alanımı boşaltmayı e, becerdim. Bir de sesim geliyordur diye düşünüyorum. O zaman videoya geçelim. Bugün sizinle birlikte F NAF oynuyoruz. Aynen. Uzun zamandır benim oynamaya beklediğim F NAF beş. Versiyon iki nokta sıfır. O zaman burada continue diyelim. Ben biraz oynamıştım. Yani umarım Umarım kötü şeyler olmaz, yoksa yani korktuğumda video bitiyor. Böyle bir challenge yaptım kendime. Korkarsam video bitiyor.
Welcome to the first day of your exciting new career.
Ne diyor?
Whether you were approached at a job fair, read our ad in Screws, Bolts, and Hairpins, or if this is the result of a dare, we welcome you.
Bu arada oyunun başlangıcında uyarı veriyor, jumpscare var. Hayır.
Personal guide to help you get
Yani korktuğum an video biter diye.
of the Eggman's Robotics and Unit Repair System, but you can call me Hand Unit.
O da ne?
Your new career promises challenge, intrigue, and endless janitorial opportunities.
Ya anne! Ne olur. Bu ne?
Please enter your name as seen above the keypad. This cannot be changed later, so please be careful.
Ne bu ya? Sil. Sil.
It seems that you have some trouble with the keypad.
Error.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Ya ne olur. Ne olur jumpscare atma, ne olur.
Eggs Benedict.
Uf. Video. Ay. Hayır. Arkadaşlar korkuyorum. Neden ben bunu oynamak istedim? Hayır, çok korkutucu. Night bir. Night bir derken? Ha?
You can now open the elevator.
Hayır! Hayır ya, jumpscare atma ne olur. Oyun ne olur jumpscare atma. Ne olur. Oyun. Bak. Ne olur dedim, jumpscare atma oyun. Ne olur. Oyun. Lütfen bak, konuşamıyorum korkudan. Oyun ne olur jumpscare atma ya, neden durdun? Gece bir ne alaka? Üf. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Of. Yani bu tarz devam korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız bu videoya yüz beğeni bekliyorum. Bakın YouTube shortlarıma bir sürü beğeni geliyor. Bir tek bunlara çok az geliyor. Ya. Abi ya. Ya geçin şurayı. Ne oluyor ya?
Çok saçma, ses yok. Ya ne olur jumpscare atma oyun. Ne oldu ya, ne gece bir... Orada bir şey mi gördüm ben? Sanırım bir şey gördüm. Ar- arkadaşlar ben korkmaya başladım. Ne oluyor? Şu anda telefonu elimden bıraktım. Uzaklaştım. Ama bağırarak konuşuyorum. Birden bir dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi korkmuyorum çünkü yanıma Mert ve Kerim geldi. Arkadaşlar yanıma Mert ve Kerim geldi ve şimdiye kadar hala jumpscare atmadı. Ne kadar saçma. Bu F NAF beşte amacım ne onu da bilmiyorum ki. Düşünsenize birden jumpscare atlıyormuş. Mert. Arkadaşlar amacım ne benim bu F NAF'ta? Korkutuyor beni. Evet arkadaşlar devam edelim şimdi hemen yine. Ya benim bu F NAF'ta amacım ne? Etrafına bak diyor o kadar. Dur ben telefondan uzaklaştım arkadaşlar. Şu anda sadece burada böyle duruyorum. Tamam mı? Yani jumpscare atmasını istemem. Yani bu F NAF'ta amacım ne? Aha arkadaşlar Mert oynuyor şimdi. Cesur Mert. Aferin.
Ee,
Bu F NAF'ta sadece etraf... Arkadaşlar Mert çözdü. Çözdü.
Allow me to film this somewhat some light.
Yok artık. Ha Mert.
Due to the massive success and
Arkadaşlar Mert bizi vente soktu.
Freddy Fazbear's Pizza, it was clear that the stage was set, though not
korkak olma.
Çıkamıyor mu?
for another contender in show.
Ay arkadaşlar oyundan çıktım yani. Arkadaşlar Mert devam oynuyor. Mert devam oynayacak. Ben de senin için oynayayım. Mert oynuyor bu videoda. Ben yokum.
Sen evi yap.
Eve mi yapayım?
Sen evi yap.
Tamam. Arkadaşlar bu oyunda sadece Mert oynuyor bu videoda.
Ama sen konuşacaksın.
Ben konuşacağım.
Welcome to the first day of your exciting new career.
Aa, yeniden sıfırdan başlıyorum. Bekle Mert.
Whether you were approached at a job fair, read our ad in Screws, Bolts, and Hairpins,
Bu arada arkadaşlar hem bu sefer Mert oynuyor, ben uzaklaşıyorum.
here, we welcome you. I will be your personal guide to help started.
Bu videoyu Mert ele geçirdi. <laughs>
I'm a Model five of the Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you can call me Handy.
Mert de konuşacak. Hadi Mert konuş.
Arkadaşlar şu an neyi bekliyoruz?
Career promises challenge, intrigue, and endless janitorial opportunities. Please enter your name as seen above the keypad.
Konuşsana.
This cannot be changed later, so please be careful.
Me Abu.
It seems that you had some trouble with the keypad.
Error mu? E ben ne yapacağım?
I see what you were trying to type, and I will
Ne?
Error diyor tamam.
auto-correct
Arkadaşlar orada error diyecek. Normal o Mert.
Welcome, Eggs Benedict.
Bekle, bunun gitmesini bekle.
Hı, tamam.
Ondan sonra şu düğmeye basamıyorsun. Neden?